Bölüm üç. Tapınma ve Kült Pratikleri, Tanrıların Gölgesindeki Günlük Yaşam. Antik Mezopotamya'da her şey gökten başlardı. Yıldızların düzeni tanrıların iradesiydi. Ve insanlar bu düzenin bir parçası olmak için tapınaklar inşa etti. Zigguratlar sadece dev taş yığınları değildi. Onlar yerle göğü birleştiren kutsal merdivenlerdi. Her katı semavi bir düzleme karşılık gelirdi. En tepedeki oda Tanrı'nın yeryüzündeki tahtıydı. Ur'daki büyük ziggurat yalnızca bir ibadet mekanı değil, Tanrı'nın göksel evi olarak görülürdü. Bu yapılar halkın tanrılara yaklaşma çabasının sembolüydü ve her adım bir arınma, bir yücelişti. Her sabah güneş doğmadan önce rahipler tapınağın iç avlusunda sessizce toplanırdı, yüzleri doğuya çevrilir. Işığın ilk dokunuşunu beklerlerdi. Güneşin ufukta belirmesiyle birlikte ilk dua yükselirdi. Ey Utu, ışığın efendisi! Gecenin karanlığını yak ve topraklarımıza bereket getir. Bu sözler yalnızca dilek değildi. Ritmik tınılarıyla göğe gönderilen bir çağrıydı. Tapınakların iç akustiği bu duaları yankı yankı yükseltir. Adeta gökyüzüne taşıyan bir ses tüneline dönüşürdü. Tapınma sadece sözle değil, bedenle de yapılırdı. Her hareketin, her duruşun kutsal bir karşılığı vardı. Rahiplerin elleri belirli bir sırayla göğe açılır, başlar eğilir, sonra tekrar doğrulurdu. Adımların yönü, sayısı, hatta süresi, tanrılarla kurulan sessiz bir diyalogtu. Dualar tamamlandığında buhur yakılırdı. Tütsünün dumanı tanrılara giden mesajın simgesiydi. Ve halk tapınağın dış avlusunda sessizce beklerken Tanrı'nın işaretini almak için göğe bakardı. Bir rüzgar esintisi, bir kuşun uçuşu, bir ışık kırılması, her şeyin bir anlamı vardı. Rahipler sıradan insanlar değildi. Onlar tanrıların dünyadaki temsilcileri sayılırdı. Çocuk yaşta eğitime alınırlar, çivi yazısı, gökbilim, aritmetik, mitoloji öğrenirlerdi. Sadece din adamı değil, aynı zamanda bilim insanıydılar. Tapınaklar, dönemin en önemli bilgi merkezleriydi. En yüksek rütbeli rahip, en ya da ensi olarak adlandırılırdı. O kişi yalnızca ibadetleri yönetmekle kalmaz. Aynı zamanda şehirdeki tarım, hukuk ve ekonomiyle de ilgilenirdi. Çünkü tanrılarla uyum hayatın her alanına nüfuz etmeliydi.
Yılın belli zamanlarında, özellikle ilkbahar ve sonbaharda kutsal festivaller düzenlenirdi. En büyüğü Akitu Festivali'ydi. Bu törenlerde tanrılar fiziksel olarak şehir halkıyla birlikteymiş gibi karşılanırdı. Tapınağın iç odasında saklanan tanrı heykeli törenle dışarı çıkarılır, altın tahtlarda taşınırdı. Halk yolun iki yanına dizilir, çalgılar eşliğinde ilahiler söylerdi. Bu yalnızca bir gösteri değil, Tanrı'nın halkla yeniden bağ kurma anıydı. O gün şehir başka olurdu. Sanki zaman bile farklı akardı çünkü Tanrı'nın huzurunda olmak, dünyevi yüklerden arınmaktı. Bu bilgiler günümüze çamura kazınmış tabletler aracılığıyla ulaştı. Ninive, Eridu ve Nippur'daki kazılarda ortaya çıkan metinler, bir medeniyetin ilahi düzenini adım adım açığa çıkarıyor. Bir tablette şöyle yazar: Tanrı Enlil'e buğday sunulacak, ardından güneşin yükselişi beklenip rahip kuzeye dönecek. Bu ritüelin tekrarı kutsal düzenin devamlılığıydı. Çünkü tanrılar düzenin bozulmasını affetmezdi ve insanlar en küçük bir sapmada kendilerini bir felaketin eşiğinde bulabilirlerdi. Mezopotamya müzelerinde sergilenen mühürler, heykelcikler ve tabletler yalnızca arkeolojik bulgular değil, o dönemin zihin haritasının birer yansımasıdır. Bazı mühürlerde insan figürü diz çökerken karşısındaki tanrı ona bir asa, bir yıldız ya da bir kadeh uzatır. Bu, ilahi bilgi aktarıldığını simgeler. Bir başka mühürde kanatlı bir figür göğe yükselir. Bazıları buna göre tanrılarla iletişim yalnızca sembolik değil, mümkün ve gerçekti. Ve bu mühürler sadece rahiplere değil, krallara da verilir. Bir tür ilahi onay olarak taşınırdı. Sonuçta Mezopotamya'da tapınma bir ritüelden çok daha fazlasıydı. O, toplumu bir arada tutan görünmez ağdı. Tanrıların rızası sadece göksel değil, dünyevi huzurun da anahtarıydı. Her dua, her tören, her çizilen sembol, bir ses, bir titreşim, bir niyetti. Ve o ses, binlerce yıl sonra kilin içine kazınmış olarak hala yankılanıyor, sadece kulak vermek gerek, duyabilmek için.